Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Twisted the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the
Selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Escobar'ın yeni almış olduğum ve daha önceden almış olduğum eşyalarını göstereceğim size. Daha sonra Betty ile beraber ikisini salacağım. Biraz oyun oynasınlar. Havalar çok sıcak. Çok fazla video çekemiyorum. Ve biraz aksaklıklar var, teknik aksaklıklar. O yüzden de videolar biraz geç geliyor. Kusura bakmayın. İnşallah düzeltince daha fazla video gelecek. Şimdi videoya geçelim. Gel. İlk önce size tasmalarından başlayayım. Bunu yaklaşık 3 aylıkken almıştım. Bu ilk göğüs tasması. Bunu tabii ki de bir yerden buldu ve parçaladı. Bunu 4 aylıkken kullanıyordum. Bunların fiyatları yaklaşık 30-40 TL. Hani herhangi bir pet shop'ta bulabileceğiniz ürünler. Bırak onu. Gel. Al, al. Evet, şimdi diğerlerine geçelim. Göğüs tasmasından devam ediyorum. Bunun fiyatı 60 TL. Göğüs tasması şu an köpeğime oluyor. Şu an benim köpeğim 6 aylık. Bunu da pet shop'ta bulabilirsiniz. Bekle. Bu normal bir boyun tasması. Bunu daha ufakken, yaklaşık 4-5 aylıkken kullanıyordum. Yani güzel. İş görüyor yani. Bunu daha yeni aldım. Yaklaşık fiyatı 90 TL civarı. Paslanmaz çelik tork. Fakat batmıyor yani, sivri değil. Görünüş açısından da çok güzel. Rahatlığı açısından da şöyle göstereyim ben size. İçi yumuşak bir şey. Sağlam. Markası Doggy. Ben memnunum. Şöyle bir boğma tasmam var. Bunun da fiyatı 20-30 TL civarı. Yani bunları pet shoplardan bulabilirsiniz. Zor bulunan şeyler değil. Şöyle. Birazdan zaten hepsini köpeğin üstünde göstereceğim size. Böyle. Bu gezdirme ipi. Bunlar şeylerle beraber geliyor. O göğüs tasmalarıyla beraber geliyor. Bırakır mısın onu? Escobar.
Bir saniye. Hemen. Burada yavruyken kullandığım süs fuları var. Boynuna takılıyor. Bunlar da pet shop'tan bulunabilir. Evet. Şimdi şu an olan göğüs tasmasını ben bir takayım. Gel böyle. Gel böyle. Bekle. Bir saniye dön şöyle. Şöyle dön. Şöyle dön. Hayır. Dostlarım videoyu kesiyorum. Şu tasmaları giydirip hemen video devam edeceğim. Escobar. Evet dostlarım. Tasma bu şekilde. Göğüs tasması da böyle. Daha bayağı büyüyebiliyor. Şöyle bu şekil. Evet gel. Hadi gel. Gel. Escobar. Şu an yorgun sıcaktan dolayı. Havalar bayağı sıcak. Size boğma tasmayı da göstereyim. Onu süs olarak da kullanabiliyorsunuz. Tasma olarak da hiç fark etmez. Eğer köpeğiniz bayağı çekiyorsa onu kullanabilirsiniz. Şöyle duruyor boyunda. Şu an diğer tasma olduğu için, hatta size diğer tasmayı çıkartayım ben. Bugün kameramanım yok. İşi çıktı. Ben de video çekmek istedim. Gel. Kalk. Heh. Bu şekilde duruyor. Aslında güzel duruyor. Evet. Şimdi bu tasmayı çıkardım. Şimdi Betty'yi de salayım. İkisi biraz oynasınlar. Betty. Kızım. Evet, yerlerini de daha bugün yıkadım. Temiz bir şekilde şu an. Betty. Haydi bakayım. Hani kızım? <laughs> Çok iyi anlaşıyor ikisi. Şu an oynaşıyorlar. Escobar. Ben şunun tasmasını çıkartayım. Çünkü rahat olmayacak. Gel. Betty. Betty. Kendisi çıkar zaten. Gel. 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 Betty. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel. Hayır. Gel. Gel. Betty. Escobar. Gel oğlum. Gel. Gel.
Burası da köpeğin, yani benim kendi video montajlarımı yaptığım yer. Normalde evde yapıyorum da açık alan daha iyi. Heh, düştü. <laughs> Tamam, yeter. Bir saniye dostlarım, hemen geliyorum. Evet dostlarım, Escobar'la Betty oynarken sanırım o yara oldu. Fakat şimdi ne oldu bilmiyorum tam. O yüzden Betty'yi kapattım. Yani oynatacağım derken ufak tefek birbirlerini canlarını acıtıyorlar. Hiç gerek yok o yüzden. Escobar da zaten yoruldu. Sabahtan beri salık. Size şöyle tasmalarının olduğu şeyi göstereyim. Şöyle. Evet dostlarım, Presa Canario ile Escobar'ı karşılaştırmamı istiyor musunuz? Presa Canario yetişkin bir köpek. Yani karşı karşıya getirelim mi? Ne dersiniz? Escobar. Cane Corso vs Presa Canario. Eğer istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.